Bu çağın insanı hakkında. Sanmayın konuşmaya değer gördüğümü. Bu çağın insanı, insan hakkında. Sadece gizemini yitirsin diyedir bütün çabam. Kim bilir belki de uyutulanların ve uyanmak istemeyenlerin gürültülü sabah güneşi olur bu sözler. Merhametlidir mesela çağın insanı. Yaşatmak için bir canı ve uzatmak yerine zeytin dalını, utanmaz, sıkılmaz binlercesine yağdırmayı, barut kokulu metal yığınlarını. Tutumludur. Doymazlığı yüzünden betondan setler çekilmiş gözlerle kurutur dokunduğu yeri. Umursamaz kendi dışındaki canlıları, kullanır tükenene dek onları. Ve hakkını yediği gelecek neslin kısmak için sesini kazandığından daha fazlasını harcar, doldurmak için yok ettiği güzelliklerin yerini. Temizdir bu çağın insanı. Paslanmış ve kokuşmuş içi kusturmasın diye kendisini bol köpükle, parfümle yıkar bedenini. Adildir. Bir parça ekmekle doyurmak varken ürkek bakışlı, enkazlar içinde ve görünce fotoğraf makinesini silah sanarak alevi harlatan gözyaşlarıyla göğe kaldırdığı minicik elleri daha insancıl bulur ödüllendirmeyi açlıktan kıvrana kıvrana can çekişen çocukları görüntülemeyi el atmaya tercih eden kalbi çelik korseli, ama ve sağır canileri. Zekidir. Fakat bir türlü anlayamadım çağdaş insana nasıl yutturulduğunu, smokin kuşanmışların sarıldıkları kalemlerinin yüz binlerce kellenin kanının koktuğu Sezar'ın kılıcından daha az kirli olduğunu.